Gerçekten böyle kalabalık, böyle katılımlı güzel bir festival oldu. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederiz. Gerçekten ülkemiz üreten bir ekonomi olmak durumunda. Ki Selçuk gerçekten sekiz bin beş yüz yıl tarihi olan Efesiyle, Meryem Anası'yla, Şirincesi'yle, Gökçealan Köyü'yle, Zeytin Köyü'yle tamamen en iyi üretimin olduğu, en iyi şeftalinin, en iyi narın, en iyi ayvanın, değil mi? En iyi mandalinanın ve en iyi Osmanca üzümünün, yani Gökçealan'da üretilen ve çeşit çeşit üzümleriyle bu güzel köyümüzde yetişen ürünleri beraber çok meşhur ve zeytiniyle meşhur çok güzel bir ilçede yaşıyoruz hepimiz beraber. Gerçekten ve üretim yapılması gereken en fazla alanlardan, araziden en fazla ürünün alındığı da bir yer dolayısıyla burası. Biz de Selçuk Kaymakamlığı, belediyemiz, bütün kamu kurum ve kuruluşlarıyla beraber çiftçilerimizin ne ihtiyacı varsa onlara yardımcı olmak, hem de az önceki hanımefendinin konuştuğu gibi hem biyolojik ve biyoteknik sistemleri uygulayarak, yani ilaç kullanmadan böceklerle, arılarla nasıl hastalıklarla mücadele edebiliriz onu yapıyoruz ve ilaç kullanmadan organik şekilde hem ürünlerin üretiminin sağlanması ve hem de tüketiciye sağlıklı ürünlerin üretilmesi açısından güzel çalışmalar yapılıyor. Biz kaymakamlık olarak ve bütün kamu kurum kuruluşlarının kapısı sonuna kadar sizin için açıktır. Lütfen biz de Tarım Bakanlığı, hükümetimiz marifetiyle çiftçilerimizin ihtiyacı neyse onun yerine, ihtiyaçlarını yerine getirmek için elinden gelen imkanlar sağlanıyor. Çeşitli teşvikler var, kooperatifler var. Böyle güzel bir yerde yaşamak gerçekten çok güzel. Onun için çok şanslı insanlarsınız burada yaşamakla beraber. Böyle güzel arazilerin sahibi olarak. Ben hepinizi tebrik ediyorum. Tabii ki bu festival oluşumunda üçüncüsü yapılan festivalin daha da nice güzel güzel şekilde ve yeni tekniklerle vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderecek güzel oluşumlarla beraber yapılmasını istiyorum ve sizlere her türlü her zaman arkanızda olduğunu söylüyorum. Ve bu festivalin yapılmasına faydası olan başta Sayın Belediye Başkanı'na, belediye meclis üyelerine, bütün köy muhtarımıza, muhtar ihtiyar heyeti azalarına, çok kıymetli yarışmalara katılan çiftçilerimize, Gökçealanlı bütün hanımefendilere, beyefendilere teşekkür ediyorum. Nice güzel günlerde böyle umutlu, birlik, beraberlik içerisinde nice festivaller yapma dileğini iletiyorum.
Hayırlı olsun, güzellikler getirsin festivalimiz. Üreticimize iyi gelir ve iyi, iyi üretimi sağlasın ve bu Osmanca üzümü ve bu köyümüzde üretilen ürünlerin de ülkemize tanınmasını ve hatta yurt dışına ihracatla beraber ülke gayri safi milli hasılasına daha fazla gelir elde etsin. Bizim amacımız da budur. Hepiniz hoş geldiniz. Bütün organizasyona teşekkür ederim.